Uşak Opel'den merhaba arkadaşlar. Yakında yeni Opel Frontera ile karşınıza çıkacağız. Yeni Opel Frontera'mız şu anda Opel nokta com nokta tr'de ön talep oluşturulmaya başlandı. Ön talep sayesinde araçlara erken sahip olacağız. Fiyatlar henüz açıklanmadı. Ancak şimdilik biz sizlere aracın daha gelmeden bayiye bazı özellik ve donanımlarından bahsedeceğim. Evet, yeni Opel Frontera arkadaşlar benim en çok sevdiğim modeller arasında gireceğinden eminim. Neden derseniz dört yüz altmış litrelik bir bagajı var. Yani üç çocuklu bir ailenin dahi her türlü işini görebilecek olan çok güzel bir bagajı olacak. Ve aynı zamanda arka diz mesafesi ise bugün en büyük araçlarımızdan olan D S U V olarak geçen Opel Grandland modelimizden bile çok daha iyi bir diz mesafesi sunacağını vaat ediyor Opel. Ve bunu da hep beraber de göreceğiz. Evet, yeni Opel Frontera'mızı isterseniz artık hafiften incelemeye başlayalım. Opel Frontera aracımız arkadaşlar bin dokuz yüz doksan bir yılında Frontera A ile beraber başlıyor. doksan sekiz yılında Frontera B oluyor. iki bin yirmi dört yılında ise yeni Opel Frontera ile de artık karşımıza çıkacak. İki donanım seviyesinde gelecek. İki enerji türüyle beraber gelecek. Opel'in meşhur özel koltuk sistemleri olacak. Opel vizör aydınlatmalarımız, yalın ve sessizsel olaraktan da on inçlik multimedya bir ekranla beraber gelecek. Türkiye donanımlarına baktığımız zaman ise Edition ve G S olarak iki donanımla beraber geliyor. Başlangıç versiyonunda arkadaşlar benim en çok sevdiğim bu oldu. Kablosuz telefon şarjından, panoramik geri görüş kamerasına, arka park sensöründen yağmur sensörüne, kablosuz CarPlay'inden kablosuz Android Auto'suna ve yirmi inçlik toplamda bir ekranla beraber karşılayacak bizi. Elektronik el freni benim en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Çünkü hem el freniyle uğraşmıyorsunuz, aynı zamanda da şanzımanı koruyan bir sistem olarak geçiyor. Yani dik bir yere koyduk diyelim. Orada el freni çekmeyi unuttuk gibi telaşımız olmayacak. Kontağı kapattığımız zaman elektrik park freni kendisini otomatik park freni çekecektir arkadaşlar. Yine Eco L E D ön farlarıyla beraber gelecek. Uzun far asistanı olacak. Yani karşıdan bir araç geldiği zaman farlar otomatik kısaya düşecek. Araç olmadığı zaman ise uzunları otomatik kendisi yakacak. Bir de iCall dediğimiz bir sistem var arkadaşlar. Allah korusun başınıza bir şey geldi. Bir kaza yaptınız. Hava yastıklarınızı açtı. Yukarıdaki sadece bir tuşa basaraktan da yüz on iki acil aracımız otomatik kendisi arayabiliyor. Müthiş bir sistem. Keşke bütün arabalarda olsa diyebileceğimiz bir sistem. Şerit ihlal uyarı sistemimiz olacak. Aktif acil fren sistemlerimiz, yorgunluk tespit sistemlerimiz yine olacak. Yani Opel burada herhangi bir şekilde güvenlikten bir ödün vermiş gözükmüyor acil fren destek sistemleri sayesinde. Bu başlangıç versiyon Edition'a dair standart olan özellikler. Peki G S donanıma geçtiğimiz zaman ekstra artık güvenlik bir tık daha ön plana çıkıyor ve özellikler de üzerine ekleniyor. G S'e geçtiğimiz zaman kör nokta uyarı sistemimiz, L E D ön sis farlarımız, L E D arka far aydınlatmamız, on yedi alüminyum alaşımlı jantlarımız, katlanabilir yan aynalar, karartılmış arka camlar, Opel'in öve öve bitiremediği Avrupa Sırt Sağlığı Enstitüsü tarafından onaylanmış IntelliSit koltuklarımız, koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma, kendinden karan içlik aynası, dijital klima ve ön park sensörü de artık bu versiyonda beraber gelecek. Motorlara değinmek gerekirse de donanımlardan bahsettik. Motorlara bakalım isterseniz. yüz otuz altı beygirlik içten yanmalı bir motor olacak. yirmi bir beygirlikte bir elektrikli motor karşılıyor. Toplamda ise ikisi normalde yüz elli yedi beygir yapıyor. Ancak bileşikte yüz kırk beş beygir olaraktan bizi karşılıyor. iki yüz otuz Newton metrelikte bir tork değeri var. sıfır yüz değeri ise birazdan göreceğiz. dokuz saniye gibi de çok güzel bir hızlanma değeri olacak. Yani güçlü bir motordayız ve yakıt tüketimi olaraktan da çok çok başarılı. Neden başarılı diyorum? Şu anda Grandland'ımız bizim bin sekiz yüz kilogramlara yakın bir ağırlıkta ve ben bu araçla şehir içerisinde gezdiğim zaman beş nokta dokuz litre gibi bir yakıt tüketimi görüyorum. Frontera'nın daha hafif bir araç olacağını düşünürsek de büyük ihtimal şehir içerisinde mutlaka bunun testini yapacağız sizlere. beş litre, dört nokta dokuz gibi de şehir içerisinde bir yakıt tüketimi sunacak. Artık dizeller komple biliyorsunuz hayatımızdan çıkmaya başladı ve, e, hibrit motorlar tamamen artık devreye girmeye başladı. dört nokta dokuz beş litre gibi bir şehir içerisinde yakıt tüketimi gördüğümüz zaman da artık dizele ne gerek var dedirtecek ve bu aracın yakıt deposunu biz de bilmiyoruz şu anda ama kırk veya elli litre olacaktır. elli litre baz alırsak da aşağı yukarı şehir içerisinde dokuz yüz ile bin kilometre arasında bir şehir içinde çok rahat bir şekilde yolculuk yapacağızdır. Evet, motor ve donanımlardan bahsettikten sonra bir alt menüye iniyoruz. Cesur ve sağlam dış bir tasarım var. Gördüğünüz gibi tasarım olaraktan, e, gerçekten de ağır duran bir araba, Alman duran bir araba diyebilirim sizlere. Led uzun far, farlarımız, Opel vizörümüz. Buradan da net bir şekilde arabanın ön ve arkasını görüyoruz arkadaşlar. Evet, bir alt menüye indiğim zaman ise burada aracın başlangıç versiyonunda olan on altı inç çelik jant ve kapakları görüyoruz. iki yüz on beş altmış beş R on altı ile beraber gelecek. Bir üst donanıma G S'e geçtiğim zaman ise artık on yedi inçlik alaşımlı jantlara sahip oluyoruz ve iki yüz on beş altmış R on yedide bir jant sistemiyle beraber geleceğini görüyoruz. Evet, burada da gördüğünüz gibi uzun far asistanından bahsedilmiş. L E D kanat, L E D gündüz farlarımızdan bahsedilmiş. Evet, bir alt menüye iniyorum. Artık arabanın iç tasarımına bakıyoruz beraber. Burada arka koltuklardan başlayayım isterseniz. altmışa kırk katlanabilir arka koltuklarımız olacak. yirmi inçlik toplamda bir ekranımız olacak ki tamamen yeni yazılımla beraber geliyor. İçerisindeki, e, viteslerin olmaması, elektronik el frenin orada olması, ekranların yirmi inçlik olması, artı geliştirilmiş tamamen yeni bir Opel direksiyonuyla beraber de yeni Opel Frontera'mızın içi de mutlaka bizim beğenimizde kazanacaktır. Evet, koltuk sistemlerine geçtiğimiz zaman burada Intelli koltuk denilen Opel'in Avrupa standartlarına onay almış olan, sürücünün uzun yollarda dahi çok rahat edebileceği bir koltuk sistemiyle beraber geliyor. dört yüz altmış litrelik bagajımızdan bahsetmiştim. Bu koltukları, arkadaki koltukları yatırdığım zaman ise bin altı yüz litre arasında da bir bagaj hacmi sağlayacağını vaat ediyor ki resmen hafif ticari gibi bir bagajı olacak. Çok çok da üç kişilik bir halinde işini görecektir mutlaka.
Evet, G S'de ise alt tarafta bir konfor paketini görüyoruz. Bu konfor paketi sayesinde zaten aracın G S versiyonunda ısıtmalı ve koltuklar ısıtmalı direksiyon vardı. Bir de ısıtmalı ön camında olması bekleniyor. Aşağıya geldiğimiz zaman burada artık Frontera'mız hem hibrit olaraktan veya komple elektrikli alabileceğimiz bir versiyon var. kırk dört kilovatlık bir batarya ile beraber gelecek. W L T P verilerine göre ise üç yüz bir kilometrelik bir menzil sunacağı vaat ediliyor. yirmi altı dakikada yüzde yirmiden yüzde seksene hızlı şarjla beraber gelecek. on dakikanın altında ise size yüz kilometrenin altında bir menzil sunacağı da vaat ediliyor arkadaşlar. Akünün konumunun gördüğünüz gibi düşük ağırlık merkezi sürüş dinamiklerini de iyileştirmeye yardımcı oluyor diye yazılmış. Evet, bataryalar altta olduğu için de virajları kesinlikle ve kesinlikle hibrit motorlara göre çok daha başarılı oluyor. Elektrikten de bahsettikten sonra aşağıda artık neyi görüyoruz? Burada yeni Opel Frontera'mızın yüz otuz altı beygir içten yanmalı yirmi bir kilovatlıkta elektrikli motorunu görüyoruz. Videonun başında söylemiş olduğum gibi sıfırdan yüz hızlanması dokuz saniye, maksimum tork ise iki yüz otuz Newton metre tork gibi de ciddi bir tork değeri var arkadaşlar. Yani bu motor konusunda çekiş sıkıntınız kesinlikle olmayacaktır. dokuz saniye çok çok iyi bir rakam. Ve, e, hibrit motor sayesinde de şehir içerisinde olsun, uzun yolda olsun yakıt tüketimleriniz tahminimce uz-, uzun yolda üç buçuk ile dört litre arasında bir yakıt tüketimi olacaktır. Şehir içerisinde ise tahminimce dört ile dört buçuk litre gibi de bir şehir içerisinde yakıt olacaktır. Evet, multimedya sisteminde geçtikten sonra burada artık hayatımızda çok fazla bir şarj cihazı kullanmaya başladık. Opel Frontera da burada yine bizi güzel karşılıyor. Ön tarafta iki tane U S B çıkışımız ve arka koltuklarda ekstra iki tane U S B çıkışı olacak. Yani artık tabletlerimiz var, telefonlarımız sürekli şarj ihtiyacımız var. Artı bu araçta bir de ne var? Kablosuz şarj sistemi de olacak. Kullanırken de bize eksikliğini hissettirmeyecektir. Sürüş dinamiklerinde arkadaşlar artık farklı bir süspansiyon sistemi kullanılacak bunda. Birazdan onu değineceğim. Yüksek hızlar daha dengeli, mükemmel yol tutuşu ve frenleme, öngörülebilir tepkilerle beraber de direksiyon sistemi değişmiş. Şimdi isterseniz artık alt takıma ve direksiyona bakalım. Alt takımda arkadaşlar MacPherson denilen strut ön süspansiyon sistemleri kullanılacak. Arka akslar çoklu bağlantı sisteminde olacak. Evet, arka süspansiyon sistemleri arkadaşlar değişmiş gördüğünüz gibi ve direksiyon sistemi de elektrik takviyeli direksiyon olarak geçiyor. Bu direksiyonu Combo'da olsun diğer versiyonlarımızda deneyimleme şansım oldu. Küçük parmağınızla dahi çevirebileceğiniz çok güzel bir direksiyon var. Yüksek hızlara çıktığınız zaman da direksiyonunuz artık sertleşiyor ve çok daha uzun yolda stabil bir şekilde yolculuk yapabiliyorsunuz. Güvenlik önlemlerinden hız sabitleme ve hız sınırlama, çarpışma frenlemesi var arkadaşlar ki bu başımıza geldiği zaman net anlayacağımız bir özellik oluyor. Bir kaza durumunda araç ilk çarpışmadan sonra ikinci darbeyi hafifletmek veya önlemek için fren yapmaya devam edecektir diyor. Bu maalesef bir müşterimizin başına geldi. Öndeki aracı çarpıyor, hava yastıkları açılıyor. Hava yastıklarının açılmasıyla beraber oradaki yaşamış olduğu telaşayla beraber gaza basmaya devam ediyor. Öndeki araçtan kurtulup gidip başka bir aracı daha çarpışıyor. Ki bu özellik olmuş olsaydı ikinci bir çarpışmaya da olmayacaktı. Böyle de güzel bir özellik var. Akıllı hız asistanımız, kör nokta uyarı sistemimiz, geliştirilmiş trafik işaret tanıma sistemlerimiz, şerit takip yardımı, sürücü yorgunluk tespit sistemi de bu araçlarda standart olarak gelecek arkadaşlar.
Evet, bir alt menüye indiğimiz zaman ise peki neden Frontera diyoruz? Peki neden Frontera dediğimiz zaman ise hem hibrit motor hem de elektrikli seçeneğinin olması, dört yüz altmış litrelik bir bagajın olması ve bu bagajın bu kadar büyük olmasıyla beraber ben şunu diyebilirim bu araç için tamamıyla Türkiye'nin aracı olacak. Uygun fiyatlı, üç çocuklu ailelerin her türlü işini görebilecek olan müthiş bagajı, çok güzel bir diz mesafesiyle, uygun fiyatıyla, özellikleri donanımlarıyla yerden yüksek bir S U V olması, hibrit motor seçeneğiyle de beraber de artık Türkiye'nin arabası Frontera olacak da diyebilirim. Frontera'mızın arkadaşlar artık iki donanım seviyesiyle iki tane enerji yakıt sistemiyle beraber geleceğini gördük. Peki bu araca erken sahip olmak için de ne yapmamız gerekiyor? Şimdi isterseniz hep beraber ona bakalım. Evet arkadaşlar, bu güzel araca sahip olabilmek için de ne yapmamız gerekiyor?
Tamam, durmadan uygulamaya başlayalım.
Öncelikle Opel nokta com nokta tr giriş sağlıyoruz. Giriş sağladıktan sonra burada gördüğünüz gibi bir sayfamız açılıyor. Burada ön talep bölümü var. Ön talep bölümüne tık. Ön talep bölümüne geldikten sonra ön talepte bulunabileceğimiz araçlar, modeller geliyor. Burada gördüğünüz gibi Frontera Hibrit veya Frontera Elektrik bölümü var. Biz hibritten devam edelim. Frontera Hibrit'i açtığımız zaman Edition mı G S donanım mı diye seçenekler çıkıyor. Diyelim ki G S donanım almak istiyoruz. Buradan artık rengini seçiyoruz. Birinci önceliğimiz kanyon turuncu olsun diyelim. İkinci önceliğimiz kristal gri olsun. Üçüncü önceliğimiz de beyaz istiyoruz diyelim. E, mavi, siyah veya diğer e, kaki yeşilini istiyorsanız da buradan seçenekleri oluşturabiliyorsunuz. Bu sıralamanıza göre gelecek. Yani ilk seçeneğiniz kanyon turuncu varsa ve araçtan da geldiyse kanyon turuncu. İkinci seçeneğiniz kristal gri ise kristal gri. Bu tarzda da buradan da seçimini yapabiliyor olacaksınız. Ve devam et diyorum. Devam et dedikten sonra, evet, seçtikten sonra arkadaşlar bu şekilde bir ekran geliyor karşımıza. Maksimum gücün yüz otuz altı beygir, iki yüz otuz tork olduğu, batarya kapasitesinden, maksimum hızından, yakıt tüketimine kadar da bütün bilgileri burada görüyoruz. Ve renk seçeneğiniz gördüğünüz gibi biz birinci kanyon turuncu, ikinci kristal gri seçmiştik. O seçenekleri görüyoruz ve artık buraya şahsi bilgilerimizi girmeye başlıyoruz. İsterseniz girmeye başlayalım. Onaylarımızı ve ardından bayi seçiminiz var. Buradan biz Uşak bayisini seçiyoruz. Uşak dediğimiz zaman ise Uşak'ta tek bayi olduğumuz için de gördüğünüz gibi Arden merkez olaraktan da karşımıza çıktı. Markasko için aranmak istiyorum, kredi istiyorum gibi buradan da bilgileri tıklayabilirsiniz. Biz devam diyelim. Evet arkadaşlar, devam dedikten sonra da artık ön talep bilgilerimiz oluşmuş oluyor. Bunun bize ne avantajı olacak? Dediğim gibi e, lansman fiyatları olacaktır. Aracı erken sahip olma imkanınız olacaktır. Ve herhangi bir şekilde buradan da sizden bir kapora veya bir para istenmiyor. Sadece ön talep oluşturmuş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, yeni Frontera'mız geldiği zaman da mutlaka canlı bir çekim yapacağız sizlere. Ee, size gelmeden aracın bazı özelliklerinden bahsetmeye çalıştım. Şimdi bu kadar diyelim. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.